Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in dili ve dolayısıyla kelime-i tevhidin dili Arapçadır. Bizler ise Arapça bilmeyen bir topluluğuz. İnsanların ekserisinin din gibi bir derdi olmadığından dolayı La ilahe illallah nedir? La ilahe illallah'la Allah subhanehu ve teala bizden ne istiyor diye bir düşünce içine de girmiyorlar. Bir araştırma içine de girmiyorlar. Ve dolayısıyla e, babalarından veya atalarından öğrenmiş oldukları kadarıyla La ilahe illallah, La ilahe illallah söylüyorlar da söylüyorlar. Ne e, onu öğreten ne öğrettiğini biliyor, ne söyleyen ne söylediğini biliyor, ne de anladığını zanneden bir şey anlayabiliyor. Oysa La ilahe illallah dediğimiz gibi cennetin anahtarıdır. Cehennemin kapısını kapatan, cennetin kapısını açan anahtar bir kelimedir. Bu sebepten dolayı bu kelime basit olan bir kelime değildir. La başlangıç olarak e, reddetmektir. Veto etmektir. Kabullenmemektir. Peki neyi? İlahe, ilahları. Subhanallah, ilahlar mı varmış? Evet. Yeryüzünde Allah Subhanahu ve Teala'ya rağmen bir takım ilahlık taslayan, bir takım Rablik taslayan ve Allah Subhanahu ve Teala'nın da kendilerini sahte ilahlar, tağutlar diye isimlendirmiş olduğu bir takım sahte ilahlar vardır kardeşler. Kişi bunlara la demedikçe, bunları reddetmedikçe, bunları elinin tersiyle itmedikçe illallah diyemez. Peki ilah nedir? İlah kendisine ibadet edilendir. Kendisine ibadet edilen her neyse o, o kimsenin ilahı olmuştur. Burada bir kavram daha çıkıyor karşımıza. Peki ibadet nedir? İbadet sadece bizlerin anladığı gibi namazdır, oruçtur, zekattır, haçtır ve benzeri gibi ibadetler midir? Yoksa Allah Subhanahu ve Teala buna daha geniş bir mana katmış mıdır? Allah Subhanahu ve Teala'nın kitabında ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde bunun, yani bu ibadetin çok daha geniş bir manası vardır. Görüyor musunuz kardeşler? Kavramlarla oynadıklarından dolayı bizler söylüyoruz ama ne söylediğimizi anlamıyoruz. Söylüyoruz ama ne söylediğimizi anlamıyoruz. Misal olarak ibadete bir iki örnek verecek olursak Allah Subhanahu ve Teala Mü'min suresinin altmışıncı ayetinde buyuruyor ki: Bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Bana ibadetten yüz çevirip büyüklenenleri küçültülmüşler olarak cehenneme atacağım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti okuduğu sırada Bu ayeti okuduktan sonra şu hadisi söylüyor. Diyor ki dua ibadetin ta kendisidir. Dua ibadetin özüdür. Dua bir ibadettir kardeşler. Her kim bu dua olan ibadeti, ibadet olan bu duayı Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına sarf ederse, bu ibadeti sarf etmiş olduğu kimseyi Allah Subhanahu ve Teala'nın dışında ilah edinmiş demektir. Yani her kim Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına, ister bir insan olsun, ister bir veli olsun, ister bir nebi olsun, ister bir put olsun, ister başka bir şey olsun fark etmez. Kim bu dua ibadetini Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına sarf ederse, yani başı sıkıştığında medet ya şeyhim falan ya da ey şeyhim, ey e, falan bana şunu ver, bana, benim rızkımı genişlet, benim elimden tut, hacetimi gider derse, bu Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına dua etmiş, yani Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına ibadet etmiş, yani Allah Subhanahu ve Teala'dan başkasına ilah edinmiş ve La ilahe illallah'ını bozmuş oluyor. Eğer sahih bir la ilahe illallah demişse la ilahe illallah'ını bozmuş oluyor. Zaten bu anlamları, bu manaları bilerek bu kelimeyi söylememişse onun la ilahe illallah'ının hiçbir geçerliliği yok. Bir diğer örnek kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki Yusuf suresinin kırkıncı ayetinde hüküm sadece ve sadece Allah'ındır. Allah kendisinden başkasına ibadet etmenizi emretmez. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Dikkat ediyorsanız Allah Subhanahu ve Teala ilk olarak hüküm sadece ve sadece Allah'ındır diyor. Daha sonra bu hükme Allah kendisinden başkasına ibadet etmenizi emretmez. Yani hüküm koyma yetkisini kendisinden başkasına vermek suretiyle kendisinden başkasına ibadet etmenizi emretmez. İşte dosdoğru din hükmün Allah'ın olduğu dindir. Fakat insanların çoğu bilmezler. İşte bu da ibadetin bir başka cüzüdür. Her kim yaratıcı Allah Subhanahu ve Teala olduğu halde, rızık verici Allah Subhanahu ve Teala olduğu halde bizim ellerimize, yüzümüze, gözlerimize ve elimizde olan sayamayacağımız kadar nimetin sahibi olan Allah Subhanahu ve Teala olmasına rağmen hükmetme, emretme, nehyetme, yasa belirleme, bizim hayatımızın gidişatını belirleme yetkisini Allah Subhanahu ve Teala'dan bir başkasına verirse, ister bir insan olsun, ister bir parlamento olsun, ister bir meclis olsun, ister bir kral olsun, ister bir aşiret reisi olsun fark etmez. Ona Allah Subhanahu ve Teala'nın dışında ibadet etmiştir ve onu Allah Subhanahu ve Teala'nın dışında ilah edinmiştir.
Ve bu insanda eğer sahih bir şekilde la ilahe illallah demişse la ilahe illallah'ını bozmuştur. Bunları bilmeden, bunları irade etmeden bir la ilahe illallah demişse onun la ilahe illallah'ının hiçbir geçerliliği olmaz kardeşler. Bu ve buna benzer ibadet çeşitlerini Allah subhanehu ve teala'dan başka her kime sarf ediyorsa bir insan onu Allah'ın dışında bir ilah edinmiştir. Ve Allah subhanehu ve teala'dan başkasına yapılan ibadetlerin her birini onlardan nefyedip Allah subhanehu ve teala'ya sarf etmedikçe bir insanın Allah subhanehu ve teala'yı ilahlığında birlemesi, yani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah kelime-i tevhidini yerine getirmesi ve o kelime-i tevhidin buna bir faydasının olması mümkün değildir kardeşler. İlk önce la diyerek yeryüzündeki bütün sahte ilahları şöyle bir elimizin tersiyle iteceğiz. Onlardan beraatimizi ilan edeceğiz. Daha sonra da illallah diyeceğiz ki Allah subhanehu ve teala'nın katında, Allah subhanehu ve teala'nın yanında bize bu la ilahe illallah'ın bir değeri olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kıyamet günü bir adam getirilecek. Ve terazinin bir kefesine ucu bucağı gözükmeyen doksan dokuz tane günah kitabı konacak. Ve ona sorulacak. Denecek ki senin yanında hiç hayır var mı? Adam diyecek ki hayır, benim yanımda hiçbir hayır yok ve ben helak oldum. Daha sonra ona üzerinde la ilahe illallah yazılı olan bir kağıt getirecek. Diyecek ki senin yanında bir hayır var. Diyecek ki doksan dokuz tane günah kitabım varken bu bir sayfa benim ne işime yarar? O üzerinde la ilahe illallah yazılı olan sayfa kefenin diğer tarafına konduğunda o doksan dokuz tane günah kitabına ağır basacak ve bu adam kurtulacak. İşte bu la ilahe illallah, yani kıyamet gününde bizim Müslümanlardan ve dolayısıyla cennetliklerden olmamızı belirleyecek olan bu kelime-i tevhid öyle günde üç beş kere ya da üç beş yüz kere anlamını bilmeden, ihtiva ettiğim anlamları anlamadan, kavramadan, hayatına geçirmeden söylenen la ilahe illallah değil. Bizi kurtaracak olan, cennetin anahtarı olacak olan la ilahe illallah Muhammeden Resulullah sözü, la'sını da, ilahını da, illallahını da anlayıp, hayatımıza geçirip ve Bu şekilde bu la ilahe illallah'ı hayatımıza döktüğümüzde bu bizim kurtuluşumuza vesile olacaktır. Yoksa kardeşler, konumuzun başında anlatmış olduğumuz hınk deyiciden bir farkımız olmaz. La ilahe illallah, la ilahe illallah, belki bunu sesli olarak söyleriz, belki sessiz olarak söyleriz ama yine la ilahe illallah dediğimiz halde gider Allah subhanehu ve teala'dan başkasına dua eder ve ona bu ibadetin belli bir cüzünü sarf edersek bizim la ilahe illallah'ımızın hiçbir geçerliliği olmaz. Ya da la ilahe illallah der ve gidip hükmü, hakimiyet yetkisini Allah subhanehu ve teala'dan alıp millete, meclise, parlamentoya herhangi bir yere verdiğimizde bizim bu la ilahe illallah'ımızın hiçbir kıymeti olmaz ve iki tane akıllı insan ihtilaf etmez ki Allah subhanehu ve teala'dan başkasına ibadet eden artık bu İslam diniyle bir hiçbir alakası kalsın, onun bu dinle uzaktan veya yakından hiçbir alakası yoktur. Ya da Allah subhanehu ve teala'nın yanında kendisine başka bir ilah edinen kimsenin de İslam'la veya imanla uzaktan veya yakından bir alakası kalmaz kardeşler. Allah subhanehu ve teala ayetinde buyuruyor ki biz sizi öğüt alacak olanın öğüt alacağı kadar yaşatmadık mı? Bu dünya öğüt alma yurdudur. Ve insan ölüm ona geldiğinde artık dünyaya tekrardan geri dönmek isteyecek. Yapmadıklarını yapmak isteyecek ama artık çok geç olacak. Öğüt alma yurdu olan dünya artık geride kalmış olacak. İşte bugün öğüt alma günü. Bugün Allah'ın kitabına, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine ve tevhide davet eden davetçilerin davetlerine kulak verme günüdür. Ya kendimizi kandırıp işte biz Müslümanız deyip anlamını bilmeden La ilahe illallah, la ilahe illallah çekeriz ve kıyamet günü geldiğinde Allah subhanehu ve teala'ya deriz ki ey Rabbim yemin olsun ki biz Allah'a ortak koşanlardan değiliz. Allah'a sığınırız. Yapmış olduğumuz ameller, yapmış olduğumuz fiiller içine şirki barındırıyor olabilir. Biz bilmeden Allah subhanehu ve teala'dan başkasına ibadet etmiş olabiliriz. Allah subhanehu ve teala'dan başkalarını ilah edinmiş olabiliriz. Bunlar hiçbir şekilde mazeret değildir kardeşler. Çünkü Allah subhanehu ve teala bizi kendisine ibadet edelim diye